Herkese selam. Ben Erkut Özen. Filipinler'in turizm cenneti adası, turistik merkezi ve her şeyi belki de Boracay'dayız. Filipinler'in cennet adası Boracay'da White Beach'te sahildeyim şu anda. Nefis görüntüler var. Neden nefis görüntüler var? Aslında bütün tekneler yelkenle burada bu rüzgarı değerlendiren ve aslına bakarsanız turistlere satılan bir ürün olan bu tekneler hepsi şu anda White Beach'e çekmiş durumda. Tam müşteri alma saatleri ama onun yanında bir yağmur bastırdı. Yağmur şimdi durdu. Belki biraz sonra yeniden yağacak ama şimdi onlar da dinleniyorlar ve müşteri toplamaya da çalışıyorlar. Birçoğu zaten rezervasyonlu ve online olarak çalıştığı için şu anda hazır müşterileri de olduğunu düşünüyorum. White Beach'teyiz. White Beach Boracay'ın her şeyi tabii. Buraya gelen herkes White Beach'te özellikle vakit geçirmek için geliyor. Çünkü burası yaklaşık olarak 4 kilometre uzunluğunda bir plaj, bembeyaz kumlara sahip bir plaj, zaten adından da anlaşılacağı gibi, ama onun yanında müthiş bir yürüyüş yolu var. Yanında kafelerin, barların olduğu, işte D-Mall denilen ünlü çarşının olduğu ve diğer ara sokaklarıyla ve kıyıdaki birçok güzel oteliyle Boracay gerçekten harika görüntüler sunuyor. Boracay'da olmak insanı çok mutlu eden bir şey. Önce onu söyleyeyim. Boracay Filipinler'in en önemli parçası dedik. En önemli parçası çünkü en fazla para kazanan noktalardan bir tanesi şu anda ve daha öncesinde de öyle. Ta ki Ferdinand Marcos bile burayı turizm alanı ilan ettiği dönemde, Boracay'ı turizm alanı ilan ettiği dönemde ve özellikle Boracay üzerinde yapılan, bugüne de devam ettirilen birçok turistik tesisin ve planın aslında başlangıcını kendisi sağlamış. Yine Boracay'ın tarihine bakarsak şöyle de bir tarihi var. Boracay hakkında buraya kadar geldik, tamam, beyaz kumlar güzel, güzel oteller var, eğlencesi güzel kafeler, barlar vesaire diyoruz ama onun yanında biraz da kendisinden bahsedelim. Boracay'da neler olmuş, burası nedir, nasıl bir tarihi var? Erkut Özen'le Boracay'ı gezerken bunları da anlatmak her zaman olduğu gibi yine içimden geliyor tabii. Bizim videolarında bir farkı bu olsun. Ben biliyorsunuz gittiğimiz yerleri çok da kuru kuru gezmeyi değil, biraz da hakkında bilgi sahibi olmayı seviyorum. Bilgi sahibi olmayı ve bu bilgileri de paylaşmayı seviyorum. Boracay ismi nereden geliyor? Bununla ilgili birçok söylenti var. Ancak Boracay'da aslında yaşayan iki tane yerli halk var. Bunlardan bir tanesi Ati halkı. O Ati halkı Bora, baloncuk anlamına geliyor ve bu kayda beyaz kumsal, beyaz kum, hatta birçok yerde beyaz pamuk vesaire anlamına geldiğiyle ilgili kısımlar var. İşte ondan türediği söyleniyor. Ta İspanyol döneminde Boracay yerine Burakay denildiği de yine biliniyor. İspanyolların burayı çok uzun yıllar boyunca idare ettiğini, hatta deyim yerindeyse bakış açılarıyla tabii çok farklı koloni haline getirdiği ya da işgal ettiği ya da büyük bir sömürge imparatorluğunun bir parçası olarak Filipinleri kullandığını göz önüne alırsak 1900'lü yıllara kadar da neredeyse 1800'lü yılların sonuna kadar elinde tutmuş. İşte o dönemlerde tabii ki turizmle ilgili bir şeyler değil, daha fazlasıyla buralarda sömürülecek ve anakaraya götürülecek malzemelerle ilgili konulara, daha çok ticari anlamdaki konulara ilgi duyulmuş. Onların arasında birçok ürün var tabii ama o ürünlerin tamamı aslında Filipinleri, bugün Filipinler dediğimiz ana karası olmayan adalar ülkesini oluşturan bütün adalara ayrı ayrı yayıldığından dolayı aslında çok da bir ayrışım yapmamak lazım. Çünkü o dönem şöyle düşünün, buraya ticari malları taşımak için gemiler geliyor ve işte birkaç adadan kendilerine göre birlikte taşınabilecek malları ayrı ayrı depoluyorlar ve ondan sonra anakaraya, yani İspanya'ya, İber Yarımadası'na götürüyorlar. Boracay 1900'lü yılların başına kadar bu şekilde devam ediyor. Burada iki tane yerel halk var ama asıl baskın olan Ati yerel halkı dediğimiz kısım. Şu anda onlar da hala burada yaşıyorlar. Ve Boracay'da 1900'lü yılların başına, hatta 1900 yılı olduğu söyleniyor. Tam olarak bilinmemesine rağmen Sophie Gonzalez Tirol ve eşi burayı satın alıyor. Eşi bir yargıç, o bölgeye bakan bir yargıç ve bu bölgeyi satın aldıktan sonra burada özellikle Hindistan cevizi ağaçlarını dikiyor. Sahiller dolu. Şu anda iç tarafta da fazlasıyla var. Ve bu Hindistan cevizi ağaçları artı balıkçılıkla ve kopil mi deniyordu? Unuttum şimdi. Kopri de olabilir. Yazarım alta şuraya <laughs> ne olduğunu. Yine Hindistan ceviziyle ilgili ticarete başlıyorlar. Ve Ciddi anlamda da bundan büyük para kazanılıyor. Ada ağaçlandırılıyor. Zaten yeşillik bir ada ama sadece bir konu üzerine ağaçlandırılıyor. Hindistan cevizleri özellikle ve ondan sonrasında da yine balıkçılıkla ilgili kısım yerel halkın ilgisi çerçevesinde devam ediyor. Ama şöyle bir şey var. Daha önce de anlattım bunu size Port Barton'da, Port Burton'da ya da çok farklı şekillerde söyleniyor. Burada aslında hiçbir yeri yanlış söylemiyorsunuz. Hani bazen başkasından başka duyacaksınız. Yanınızdan geçen başka biri o duyduğunuz şeyi söylediğinizde anlamayacak. O kadar fark ediyor. Çünkü başka bir videoda da anlattım. Bu Filipinler'de çok fazla halk ve çok fazla o halkların konuştuğu dil var. 70'in üzerinde 82 tane falan olduğu söyleniyor hatta. Bazılarıyla ilgili 100'ün üzerinde kaybolanları dahil olmak üzere 100'ün üzerinde olduğuyla ilgili de çok kaynak var. İşte o dönemlerde yine anlatmıştım. Balıkçılık bu bölgede çok doğru şekilde yapılmıyor ve siyanürle balık avlama konusunda çok fazla zarar veriliyor bölgeye ve balık yuvaları, mercanlar her yer yok ediliyor deyim yerindeyse. Bu yüzden de burası saçma sapan bir hal alınıyor ve daha sonra bu balıkçılıkla ilgili yasalar çıktıktan sonra Boracay'da yeniden bu denizlerin ve mercanların ve adaların özellikle doğal yaşamıyla ilgili kurtarılması konusunda çalışmaların göz bebeklerinden, merkezlerinden bir tanesi haline geliyor. Daha sonrasında İkinci Dünya Savaşı sırasında çeşitli olaylar geçiriyor. Japonlar, Amerikalılar vesaire bu bölgede cirit atarken birçok hikaye var. Sizi sıkmak istemiyorum ama o hikayelerin dışında Too Late Hero isimli bir film var. Birkaç film var aslında burada çekilen ama Too Late Hero'nun oyuncuları da çok önemli ve onunla ilgili şuraya ben görüntüleri hem koyayım hem biraz fikir sahibi olalım hem de bu savaş filminin bu adada çekildiğini ve bu adanın güzelliklerini de aslında dünyaya anlattığını söylemiş olalım. İşte bu filmden sonra 1970'li yıllarda Marcos'un da burayı turizm merkezi ilan etmesinden sonra burası özellikle sırt çantalı, ucuz yollu gezen gezginlerin duraklarından bir tanesi oluyor. Dünyanın her tarafından gezginler Boracay'a akın ediyor çünkü çok güzel bir yer, bakir bir yer ve daha sonrasında da burası feci bir kalabalık yer halini alıyor. Sonrasında burası Malay Belediyesi'ne bağlanıyor. Şimdi de başka bir eyaletin bir parçası halinde, Filipinleri oluşturan eyaletlerden bir tanesinin parçası olarak devam ediyor ama belediyenin ismi yine Malay Belediyesi. Onunla ilgili detayları da sonra anlatırım. Dediğim gibi çok da fazla sıkmayalım. Ve sonrasında ne oluyor? Burası kirleniyor. İnanılmaz bir turizm atağı ama onun karşılığında bir altyapı yok ve Boracay rezil bir yer haline geliyor. Hatta Filipinler Cumhurbaşkanı burayı Çöplük olarak nitelendiriyor. Bir çöplük diyor buraya ve daha sonrasında burayla ilgili çalışmalar başlıyor. Altyapı çalışmaları. Önce ada kapatılıyor. Bir takım çeşitli çalışmalar yapılıyor ama yetmiyor. Ta ki bir daha çöplük haline geldiğinde ve artık eski kanalizasyon sistemlerinin yetmediği anlaşıldığında, bu ne zaman? 2018 yılında burası 6 aylığına kapatılıyor ve ordu 100 kişilik bir kuvvetle burayı koruma altına alıyor. Onun dışında da 6 ay boyunca inanılmaz çalışmalar yapılıyor. Devlet bu çalışmaları yapmak için özel bir birim görevlendiriyor, bakanları atıyor ve buranın kanalizasyon sistemi çözülüyor. Bir takım arıtma tesisleri kuruluyor ve eskimiş olan her şey değiştiriliyor. Şimdi Boracay günümüzde daha farklı, daha iyi, daha iyi konumda sürdürülebilir turizm denilen olguyu da yaşatmak için bir şeyler yapmış durumda. Şimdi bu 4 kilometrelik sahilin ben uzun bir bölümünü yürümüş oldum. Yaklaşık olarak 3 kilometresini herhalde yürüdüm ya da 2,5 kilometresini. Önümde 809 metre, hadi 1 kilometre var diyelim tabii. Yaklaşık 3 kilometresini yürümüş gibiyim. Sahilin hemen yanı başı sıralı olarak hem otellerin hem restoranların olduğu bir yer. Şöyle güzel bir şey yapılmış. Hiçbir otel buradaki plajı kapatmayla ilgili bir duruma girememiş. İlk baştaki yapılaşmayla alakalı. Keşke bizim Alanya, Side, Belek vesaire kısmında, Kemer kısmında da olduğu gibi, şu anda olduğu gibi olmasaymış da böyle yapılsaymış. İnsanlar kalmak için başka yerlere gitseymiş de oteller şuradaki yolları insanların bu şekilde nefes alabileceği bir şekilde durmasını engellemeseymiş. Özellikle Kemer tarafı, Bodrum tarafı bundan büyük muzdarip. Bizde turizm biraz değişik yapılıyor ya. Hadi çok da fazla konuşmayayım. Evet, akşam saatlerinde insanların normal şartlarda da en fazla yaptığı şey buradan özellikle gün batımını izlemek. Gün batımı için ayrı turlar yapılıyor bu arada. Onun dışında da yine fotoğraflarını çekip Instagram'da paylaşmak tabii ki. <laughs> Filipinler'de şöyle bir olay olduğunu aklınızda tutun. Burada iç turizm benim gördüğüm, ben iç turizm kökenli bir turizmciyim. Benim gördüğüm inanılmaz gelişmiş. Özellikle bütün turlarda, ekstra turlar dahil olmak üzere buna, bütün turlarda çok fazla sayıda Filipinli, yani kendi ülkesinin vatandaşı insan burada turlara katılıyor, buraları ziyaret ediyor, tatil döneminde geliyor. İşte ucuz dönem şu anda mesela. Hani bir tık daha ucuz, bundan önce daha da ucuzdu.
Ve bu dönemde inanılmaz akın etmiş durumdalar. Yani turistten fazla Filipinli turist var. Onlar da iç turizmi burada ciddi anlamda hareketlendiriyorlar. Onlar sayesinde de aslına bakarsanız birçok etkinlik, birçok ekstra dediğimiz turlar, dışarıdaki turlar hareket ediyor. Ve onlar sayesinde de bir tık daha ucuza hareket ediyorlar. Çünkü kendi vatandaşlarına burada bizde de birçok yerde olduğu gibi Türk olunca nasıl hani müzeye giriş falan farklı fiyat, turist olunca farklı fiyat. Burada da benzer şeyler uygulanıyor. Ama onların olduğu bu tarihte neredeyse biz de onlar gibi bir ödeme yapıyoruz. Şimdi yine rüzgarlı bölgeye geldik. İşte o teknelerin kalktığı yer hemen ileride gözüküyor. Burada da güzel bir oluşum daha var. Bunların hepsiyle ilgili güneşli bir gün yakalarsam hepsinin bilgisini vereceğim. Şu yosunlarla alakalı bile çok güzel hikayeler var burada. Hele belli dönemlerde bu yosunlar buradaki sahilleri tamamen kaplıyor ve daha sonrasında kendileri yok olup gidiyorlar. Değişik bir doğa olayı o da. Yine ondan da bahsederim Filipinler'le ve Boracay'la ilgili yapacağımız diğer videoda. Burası çok iyi görüntü veren yerlerden biri olduğu için kalabalık gördüğünüz gibi. Bunlar da turizm polisleri ya da polis. <laughs> Ondan bahsetmiştik galiba, El Nido'daydı. Polis olarak geçiyor. Yanlış yazılmış gibi geliyor bana <laughs> sürekli. Çok hoşuma gidiyor. Çok fazla sayıda turizm polisi var. Buna da değer veriliyor olması gerçekten güzel. Burada da yine yalnız gezen turist kadınların peşinde olan Filipinli gençler var. Yine bizim hani Helga ile Alanyalı Hilmi'nin aşkı misali.
Gezen insanlarla dolu. Burada da biraz daha çekingen davranıyorlar. Biraz daha sevimli davranıyorlar aslına bakarsanız. Ve Filipin'in insanı farklı, davranışları farklı ve bence çok sevimliler. <laughs> Tabii sevimli derken Manila'ya gittiğinizde, ara sokaklara gittiğinizde hiç de sevimli gelmiyor. Ama böyle yerlerde, tatil yerlerinde ve özellikle hizmet sektöründe çalışan insanlarsa, mesela benim söylememe bakmayın, rezervasyon sitelerinde Filipin otelleriyle ilgili ya da Filipinlerin bu turistik yerlerindeki tesislerle ilgili yorumlara bakın. Herkes sadece personelden bahsedecek. Herkes personeli anlatıyor oluyor. Personel çok iyiydi, otel çok kötüydü ama personel çok iyiydi vesaire vesaire şeklinde bir dolu detay aktarılmış durumda. Şimdi sahil boyunca insanlar geziyor, dolaşıyor vesaire dedik. Burada şezlonglarla vesaireyle kapanmış alan da yok. Ve oteller de yine belirli bölümde şu köhne olarak gözüken oteller yenilenme veya satış aşamasında. Çünkü çok fazla burada devletin de el koyduğu veya zamanında yapılıp daha sonra zamanda böyle misafirhane tarzı yapılıp sıkı Marcos diktatörlük döneminde, Marcos'un yönetiminde daha farklı binalar bugün atıl durumda kalmış. Onlar da büyük turizm grupları tarafından alınıp turizm tesisi haline getiriliyor. Boracay'da sahilde dolaşırken hemen şurada biraz sonra ben diğer videoda da olabilir, bu videoda da olabilir, İçinden geçireceğim çarşı gibi yürüyüş yolundan gezerseniz birçok dünya markası zincir otelin hemen sahilde konuşlandığını veya yine buradan birkaç tanıdığınız varsa konuştuğunuzda o metruk binaların bazılarının yine dünyanın ünlü turizm grupları tarafından satın alındığını ve yakında oralarda tesisler açılacağını da söyleyebiliriz. Yani burada milliyetçilik yapmayacağım ama şöyle bir şey var. Hani diyoruz ya, dünyanın en güzel yeri şurası, Türkiye dünyanın en güzel yeri falan filan. Gezmeyince bunlar çok anlaşılmıyor biliyorsunuz. Benim de özellikle Asya bölgesinde bu tropik iklimde gördüğüm her görüntüye aşık olmam belki bundan kaynaklanıyor. Çünkü öyle kapalı bir şekilde burası gerçekten çok güzelmiş diye hiç bakmıyorum. Hep yeni bir yer görünce daha da üstüne koyuyorum. Bir de mesela Boracay yeni gördüğüm bir yer değil ama şöyle bir şey var. 5 sene önce de aynı Boracay şimdi aynı şekilde daha temiz olarak devam ediyor. Büyümesini bakın şuradan bir tane uzun yüksek bina, bir otel göremiyorsunuz bu 4 kilometre boyunca ve bu şekilde sağlamış. Bu abi de güzel işler yapıyor, konuşamıyorum ona bakmaktan. Yani burayı koruyorlar ama ileride koruyamayacaklar. Buna eminim. Buna kimsenin engel olabileceğini düşünmüyorum. İleride korunamayacak bu bölgede ve buralarda tabii ki bizden belki daha iyi olacak ama bu bölgede elden gidecek gibi ya da pahalı bir şekilde Gelinen yerler arasında olacak. Bodrum nasıldı mesela? Şimdi birçoğunuz hatırlamayabilir ama benim için cennet bir yerdi Bodrum. Şimdi herkes yine Bodrum'a gidiyor. Bodrum inanılmaz ilgi çekiyor ama mesela artık o cennet yer değil Bodrum. Bodrum'a bakıldığında saçma sapan bir hayatın yaşandığı, binadan başka bir şeyin olmadığı, artık doğal bir güzelliğinin de kalmadığı bir yer haline dönüştü Bodrum. Yani sadece para harcayacağınız ve insanların bir arada bulunabileceği yerler oluşturuldu ve insanlar da orada <laughs> kendilerini hem birileriyle bir araya gelmek hem de kendilerinin orada olduğunu göstermek için böyle bir yer oluşturdular ve işte o yerde Bodrum ismiyle alınıyor. Eski Bodrum mu? Hayır. Bence hani Bodrum'da ev yaptık, Bodrum'da ev aldık, Bodrum'da şunu yaptık, Bodrum'da bunu yaptık. Düşüyordum. <laughs> Bodrumların ahı tuttu. Bilmiyorum ya, hani ben çok Bodrumcuyum. Bodrum hayatımın önemli parçalarından bir tanesi. Hatta böyle küçük bir ahım olan yerlerden bir tanesi. Neyse, bundan bahsetmeyelim o zaman. Ama burası da öyle olacak mı? Hayır. Ama öyle bir yapılaşma olmasa bile belirli yapılaşmaları şimdi ben takip ediyorum. Çok da böyle bizim Kemer'e Belek'e benzettim. Ve o tarzda bir takım oluşumlar gerçekleştirilmeye başlanmış. Ama bu durumda aslında çok büyütmeseler bile fiyatlarla ilgili kısmı kontrol altında tuttuklarını görüyorum. Ve fiyatları bir tık yukarıda tutuyorlar. Çünkü buraya herkesin gelmesini aslına bakarsanız istemiyorlar. Filipinler hakkında, turizm hakkında veya burayı gezmek isteyenler için anlatacağım bir video yapacağım. Ona oturacağız böyle, hani bizim Beyrut videosu var ya, şuraya koyayım, onu izlemeyenler varsa izlesinler. Yani Filipinlere geldiğinizde gezilecek, görülecek yerleri nasıl gezebilirsiniz, hangi kolaylıkları nasıl yapabilirsiniz, bunun dışında nereleri görmelisiniz, oralarda neler harcarsınız veya bazı konuları nasıl daha kolay halledersiniz, bazı ipuçlarını vereceğim, bir video yapacağım. İnşallah zaman olur, yer olur. Yer de çok önemli çünkü. Saçma sapan küçük dandik <laughs> kaldığım odalarda bunu yapmak istemiyorum. Güzel bir yer bulursam bunu da çekeceğim. Olmadı dışarıda bir video. Güzel bir havada, rüzgarsız bir havada, daha iyi sesin görüntünün alınabileceği ışıklı, yani güneşli bir havada bunu gerçekleştirelim diyorum. Boracay'dayız. Devam ediyoruz gezmeye.